Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar yine oyunda hile yapan, bug yapan ve dünyanın en pro oyuncularını izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten birinci bölümü bayağı bir sevdiniz. O yüzden ben de hemen hızlı bir şekilde ikinci bölümünü çekmek istedim gençler. Gerçekten bugün Stumble Guys'ta oyunda çok pro ve çok hile yapan oyuncular var. Bu videoyu da başından sonuna kadar izleyin gençler ve aralarından en pro oyuncu hangisi ise siz seçeceksiniz abi. O zaman şimdi videomuza geçelim. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bugünkü bölümde neler gelecek başımıza abi ve burada bir tane iskelet var arkadaşlar. Evet. Geliyor, unicorn'un yanına geliyor ve kucakladı. <laughs> İkisi birbirini kucaklıyor. Kim düşürecek? Helal lan. Vallahi güzel bir şekilde düşürdü arkadaşlar. Bak karlı yerde oynuyorlar şu an. Aha kaya kaya geliyor. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oo şeylerin üstünden fırlayıp gidiyor gençler bak. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunlar birbirine <laughs> vurma peşinde abi ya. Ya kardeşim siz niye kaybediyorsunuz? Gidin birinci olmaya çalışın sana. Gençler bak burada da millet birbirinin ayağına kayıyor değil mi? Hadi bakalım Messi. Bakalım Messi mi alacak gençler? Ne yapıyorsun lan Messi? Oğlum Messi ne güzel oynuyor gençler. Hayır be. Oo yumruk vurdu, son anda şey geldi. Abi ama arkadaşlar ya. Orada biraz şanslıydı. Son anda geldi kaybetti abi. Ve bombardımandan olacak abi. Aha bunlar ne yapıyor lan burada? <laughs> Geldi ayağına kaydı, birini düşürdü gençler. Kanka onları da düşürsene la. Onları da düşür. Oy! Abi 3 kişiyi birden düşürdü tek başına.
Hasta la vista, baby.
Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Tek başına düşürdü. Aha! Ne yapıyor lan? Abi oradan nasıl geçti gençler ya? Oğlum düşmesi lazımdı lan orada normalde. Vallahi arkadaşlar. 7'ye 8 kim kazanacak? Ve oy!
There is a special place in hell for people like you.
Oradan son anda kayarak geldi gençler. Bak bu da burada troll yapıyor abi. Troll yapıyor. Adamları böyle kandıracak arkadaşlar. Ağacın arkasına saklanmış bak. Geldi geldi. Hayırdır oğlum siz dedi lan. <laughs> Ona bir tane yumruk vurdu. Kanka şuna da bir tane vursana. Aa kanka ona vurmadın ama ya. Ona vursa daha efsane olurdu gençler. Ve koş bakalım kankim ne olacak? Of ayağına kaydı la.
There is a special place in hell for people like you.
Vallahi ayağına kaydı. Oğlum o adamın kazanması lazım. Oğlum o adam. <laughs>
Oh.
Ya abi şu adama var ya 100 defa kaydılar. Vallahi böyle bir şey olmaz gençler ya. Aha burada ne oluyor? Bak bak trollüyor trollüyor gelecek. Gelecek ittiriyor. Lan oğlum manyak ne yaptın, oyunu kaybettin ya. Trolleyeceğim diye gitti oyunu kaybetti gençler o da. Evet bakalım burada adam ne yapıyor abi? Tamam güzel geldin kanka. Ve oy! Tam birinci olacakken onu trolledi arkadaşlar ya. Vallahi gördünüz mü, gelirken havada yumruğu bir vurdu abi. Oğlum vallahi çok efsane oynuyorlar ya. Bak burada altın karakter gene saklanıyor arkadaşlar. O birinci olmaya gelirken gelip vuracak yumruğu yine değil mi? Kanka vur şuna, vur vur. Kandır şunu ve arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
There is a special place in hell for people like you.
<laughs> Adam çıldırır abi. Lan adam kazanacağını zannediyor, kaybediyor gençler. Bu ne yapacak? İki tane hayalet var orada. Oy! Abi iki tane hayaleti dışarıdan gelip nasıl düşürüp geçti ya? Gördünüz değil mi gençler? Aha bu ne yapıyor lan? Oğlum aşağı düştü. Bug'a bak arkadaşlar. <laughs> Abi adam bug'da kaldı lan. Kanka oradan geçmezsin değil mi? Oyunu bitirmezsin herhalde. Vallahi arkadaşlar adam manyak ya. Bug'a girdi abi. Aşağı düştüğünde normalde ölmesi lazım gençler. Of, tam kafasına kartopu geliyor. <laughs> Tam kafasına geldi abi kartopu. La oğlum bir daha vurdu kartopu. Hayır be. Adam iki daha vurdu. Lan bu ne yapıyor? Arkadaşlar ejder hile bulmuş bak bu haritada. Bak ne yapıyor bak. Arkadaşlar oradan nereye gidiyor lan? Oğlum bir de bir şey diyeceğim. Bu adam oradan bir yere gitmez değil mi? <laughs> Arkadaşlar arkasındaki de rahat bırakmıyordu bak. Ve bir yumruk vurdu abi, oha. Gençler gördünüz değil mi yaptıkları hileyi? Ulan hileci adamlar sizi. Bak bu bunu gene kucaklıyor. Kucaklıyor. Abicim kucaklamayın, bırakın birbirinizi ya. <laughs> Arkadaşlar birbirini kucakladıkları için şey oldu ya. Yemin ediyorum orada kucaklamasalar ikisi de geçerdi de kucakladılar. Tam kafana bomba geldi kanka, kaç. Aha kaçtı. Reis orada yumruk vurman lazımdı ya. Oğlum bu bomba da sürekli bu adam buluyor gençler. Nasıl bir manyak bir bomba ya. Bak adam nereye giderse bomba peşine geliyor ya. Of çok güzel yumruk vurdu kanka. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Reis şunu da bir yumruk vur. Aa bunu da kalp ettiriyor gençler. Ya kanka kalp ettirmem lazım dedim, o da gitti. Oha. Arkadaşlar bu adam birinci olursa var ya helal olsun ha. Hop buna da bir yumruk. Buna da bir yumruk kanka. Gençler bakalım kim alacak. Kanki gel şuna da bir yumruk vursana. Vur vur vur. La vur lan şuna bir yumruk. Hayır be, bu sefer kendi gitti <laughs> gençler. Ama hak etti abi. Herkese yumruk vurdu. O birinci olsa vallahi üzüldüm arkadaşlar ya. Adam herkesi devirdi ya. Aha bu ne yapıyor lan? Oğlum oradan nasıl geçti la? Arkadaşlar duvarın içine girdi geçti. Gördünüz değil mi? <laughs> Vallahi çok değişik bug'lar olabiliyor gençler böyle. Vur kanka şuna, af sarılıyor sarılıyor sarılıyor. Oğlum hepiniz birden sarılıp adamı niye attınız aşağıya? Penguen ne yapacak arkadaşlar? Penguen hiçbir şey yapamadı. <laughs> Abi El Primo. El Primo galiba arkadaşlar bu karakter ya. Bak of. Abi sen niye gelenleri ettiriyorsun El Primo'cum? Allah arkadaşlar troll yapacağım diyor, kendi de düştü. Bu ne yapıyor lan orada? Bak bombayı bombayı. Oha! Abi bu nasıl bir taktik ya? Lan adam bombayı ittirdi. Bombayla adam aldı ha. Bak buradan oluyor gençler. Tamam kanka güzel. Havada vurdu. Havada zıplayıp vuruyor. Oha! <laughs> Vallahi havada çok güzel vuruyorlar ya. Gençler bak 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 ne yapacak adam bak.
Kankim oradan oraya zıpla. Helal lan, vurdu yumruğu tekrardan. Bir de ona vurur musun kanka? Ama havada böyle yumruk vuruyorlar arkadaşlar. Harbi mükemmel oluyor ya. Hayır. Ya geldin son anda balyozu çarptın. Oldu mu kanka? Aha arkadaşlar bakalım geçecek mi bu sefer? Kankim ne yapıyorsun oğlum, ne biçim oynuyorsun sen ya? Öyle oynarsan tabii kaybedersin. <laughs> Gençler bak gene ejder kucakladı birini götürüyor. <laughs> Son anda kaçtı abi, son anda kaçtı. La ejdercim, aha şimdi bu sefer o onu kucaklıyor. <laughs> İntikamını aldı gençler, intikamını aldı abi. Bir blok deş abi bakalım. Gençler yalnız adamlar bir şey değil mi? Blok deş de harbi mükemmel oynuyor ya.
Come with me if you want to live.
Oradan oraya kankam. Oradan ileri zıpla. Hayır be. O aradan geçti. Oğlum aradan nasıl geçti ya? Lazerini çarpması lazımdı. Şimdi lazerlerden kaçmaca bakalım ne olacak gençler burada. Oo yumruğu burada.
Thank you for your cooperation.
<laughs> Manyak etti Rakun ya. Abi vallahi böyle yapıyorlar gençler, seviniyorum. Aha. Ne yapıyor lan bu? Oğlum oradan oraya nasıl geldi ya? Arkadaşlar bunlar herhalde oyunun taktikleri abi, böyle bilmediğimiz yerler falan var. Adamlar oralardan zıplıyor zıplıyor abi, gidip birinci oluyor gençler. Bak bu ne yapacak? Evet boya geldi. Boya geldi kardeşim. Ve evet <laughs> boyadan aşağı düştü gençler. Adam üzgün, seri üzgün. Kankim bak bu sefer geçmen lazım. Ya oğlum niye aynı yere gidiyorsun tekrar ya? Düşüyorsun belli ki. Manyak arkadaşlar, yemin ediyorum manyak ya. Bak bekliyor, yorulmuş. Oğlum kucakladı. Vallahi Rakun kucakladı. <laughs> Aşağı gönderdi, ikisi düştü. Kanka sen de düştün ama ya. Arkadaşlar vallahi kafayı yedi bunlar. Oğlum ne yapıyorsunuz la? Savaş yapıyorlar artık gençler. Diyor ki gel lan buraya, ben seni döveceğim, sen beni döveceksin. Adam kayboldu. Oğlum adam nasıl kayboldu ya? Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor bak. Oo bu ne? Hile. Abi yemin ediyorum hile gençler bak. Hileyi görüyorsunuz değil mi? Ne yapıyor? Oğlum böyle bir hile mi olur lan? Arkadaşlar adam oyuna bak. Nasıl bir hile bulmuşsunuz oğlum siz ya? Gençler adam böyle bir böyle gidiyor bak. Dümdüz gidiyor oğlum, dümdüz. Aha! Oy! Abi nasıl bir hile bu? Yuh ya! Arkadaşlar gerçekten gerçek hile yapan oyuncular bunlar ya. Yemin ediyorum böyle hileleri biz nasıl yeneceğiz abi böyle? Biz de mi hile yapalım illa kardeşim? <laughs> Havada yumruk vurdu, kendi gitti lazer öldü ya. Oğlum nasıl bir manyaksın sen ya? Evet geliyorlardı. Allah kaya geliyor, kaç. Kaç Allah kankim sen ne yaptın ya? Kankicim vallahi çok büyük yanlış yaptın ha. <laughs> Orada beklese kayı abi geçer de gençler beklemedi. Muz nereye gitti? Oğlum oha gençler. Abi bunlar bazen şeyden geçiyor, anlamıyorum gençler ya. Vallahi bak. Yemin ediyorum çok değişik blokların içinden geçiyorlar. Şimdi lavlarda bakalım kim alacak? Kedi vs şey robot. Robot sen ne yaptın oğlum ya? <laughs> Robotun beyni yandı abi, robotun beyni yandı. Ne yapacağını şaşırdı orada gençler. Aha.
Abi unicorn'la şey gençler. Orada ne olduğunu anlamadım. Vallahi anlamadım. Bak. Bak abi bak, hile yapıyor. Bu da hile yapıyor gençler. Hile yapıyor abi. Oradan adam düşüyor. Ölmüyor. Buradan başlıyor ya. Oğlum nasıl oluyor bu şey? Kafasını tekrardan gene geldi. Reis sen bence buraya geçemeyeceksin. Oyunu sil. Kankam oyunu sil bak. Vallahi ben yerinde olsam oyunu silmiştim. <laughs> Adam hala geçemiyor ya. Oy! Oha! Abi yaptığı hileyi gördünüz mü? Arkadaşlar adam geçemiyor dedim. Oğlum son anda hilemiyle bir şeyler yaptı geçti. Bak bak bak, gerçek proluğa bak gençler ya. Adam kendini oraya çarptırıp arka tarafa zıplatıyor ya. Hayır düşme. Düşme lan, düşme lan. Ya abi çok da güzel oynamıştı var ya gençler.
Perfect landing.
Evet, lazerlerden kaçmaca. Bakalım ne olacak. Hop! Oy, havada yumruk vurdu. Kanka ne güzel havada yumruk vuruyorsun lan. Gençler şurada bir yumruk vursa var ya kazanır ha, yemin ediyorum. Vur kanka havada yumruk. Oy! Yumruk vurup lazeri ittiriyorlar abi ya. Gençler bak burada ne olacak abi? Kim kazanır sizce? Vallahi bakalım, adam hesapladı. Lan! Bombanın üstüne gelip oradan oraya nasıl atladın? Oradan da gelip buna yumruk vur. Abi gerçekten çok procu oynadı ya. Yemin ederim bence en prosu şimdiye kadar oydu arkadaşlar. Aa bu. <laughs> Oğlum ne güzel düştün lan sen aşağı. Hayır gene mi düşeceksin? Gene düşeceksin kankam. Kankim sen oyunu sil. Vallahi bak geçemiyorsun. Oğlum geçemiyorsun işte, sil oyunu ya. Arkadaşlar adam çıldırdı yalnız ha, bak bir türlü geçemiyor. Ama reis güzel oyna biraz ya. Heh, aferin ya. Aferin, şöyle oyna ya. <laughs> Evet bak arkadaşlar bu burada troll yapacak değil mi? Gelenleri yumrukluyor abi. Gelenleri yumrukluyor hala. Penguencim ne yapıyorsun ya? Penguencim gir artık şuraya, kaybedeceksin.
What is wrong with
Oğlum bug'a girdi lan penguen. <laughs> Arkadaşlar bug'a girdi, penguene bak. Abi bu nasıl bir bug? Vallahi arkadaşlar oha ya. Penguenin kafası oraya bir sıkıştı gençler, geçemedi. Yemin ediyorum geçemedi.
Oh, that's not good.
Blok dash. En sevdiğim harita. Ne yapacak adam burada? Çarptı kanka. Oha! Oğlum adam neredeyse ta aşağı kadar düştü oradan. Nasıl zıplayıp geldi ya? Gençler bak aradan mı kaçacak? Vallahi aradan kaçtı. Yemin ediyorum gene aradan kaçtı. Zıpla Allah. Oha! Abi blokların arasından vallahi bazen geçiyorlar, anlamıyorum gençler ya. Oğlum nasıl bir hile kullanıyorsunuz siz ya? Ve yumruğunu vurdu düşürdü. Helal lan sana ama bedavadan aldın kanka. Vallahi bedavadan aldın. Gençler bakalım şimdi ne yapacak? Aha. Bir dakika, son bir tane adam kaldı. Hayır. Düşme kankam. Oraya zıplar mısın? <laughs> Tam zıplarken kafasına bomba geldi abi. Tam zıplarken bomba geldi, durdurdu onu gençler. Altın özel karakter vs kedi. Oğlum ikiniz de birbirinize yumruk attınız. Ne anladım ben bu işten?
Start the victory timer. It won't be long now.
İkiniz de kazanamadınız. <laughs> Gençler yeşil özel karakter ne yapacak şimdi? Dur bakayım. Kanka orada giderken yumruk vursan güzeldi ya. Uy ayağına kaydı.
Ayağına kayıp düşürmese vallahi kaybediyordu arkadaşlar. Burada kim kazanacak? Oy! Abi havada böyle yumruk vuruyorlar ya, mükemmel oluyor gençler. Şimdi kim vuracak? <laughs> Aga harbiden efsane diyorlar ya. Şimdi bayrak kaçmaca modu mu? Oğlum vallahi bayrak kapmaca modu da kanka. Siz niye aşağı atlıyorsunuz oğlum?
Cool, dude.
Ha, üst üste binmek için. Arkadaşlar bunlar da kafayı yemiş ya. Sen ne yapıyorsun lan? İskeletçim sen ne yapıyorsun orada, pardon da. Arkadaşlar. <laughs> Ya oğlum bunlar ne yapıyor ya bak. Bak oradan oraya niye çıkıyorsun kanka mesela? Tamam orada durdun. Ne olacak?
Not cool, dude.
Of! O da geldi üstüne bindi gençler, gördünüz değil mi? <laughs> Uğur böceği. Uğur böceklerini kim kazanır abi? Yalnız arkadaşlar Uğur böceğini de ben bir ara bir kaybetmiştim abi. Vallahi yemin ediyorum kırmızı şey benim kafama gelip düşürmüştü ya. Ve düşer misin, düşer misin? Düşme kanka. Düşme dedim. Vallahi düşmedi. Oy! Arkadaşlar yalnız orada düşmesi lazımdı ya. Adam o kadar pro oynadı ki abi kendini düşürmedi. Evet, buz kraliçesi geçemiyor. La buz kraliçesi geçsene kankim şuradan. Gençler bak burada bir tane bug var herhalde ya. Herkes çünkü buraya geliyor abi bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oraya gelip geçmeye çalışıyor. <laughs> Ama buz kraliçesi kaldı orada ya. Bak arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bug'ı? Abi oradan oraya nasıl gidiliyor ya? Oğlum bunlar var ya haritanın hilesini milesini bulmuş gençler. Evet gel kanka kay ayağına düşür lan lava. Düş bakayım lava hadi bakayım. Vallahi lava düşürdükleri zaman seviniyorum gençler. Bal peteği modu. Bal peteğinde ne olacak? Evet görüyorsunuz arkadaşlar yeşil iskeletimiz güzel bir şekilde oynuyordu. Ve hayır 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 düşme düşme düşme. Lan düşme lan düşme lan. Arkadaşlar ya al abi oyun gene hile yaptı arkadaşlar. Oyun haksızlık yaptı adama. Altında bal peteği vardı, niye düşürüyorsun oyuncum ya?
Hasta la vista, baby.
Adamın bal peteği vardı kanka. Ve uzay bölümü ne yapıyorlar arkadaşlar? Oğlum uzayda ne güzel çarptı lan oraya. Ama yalnız bedavadan geçti ya. Vallahi bedavadan geçti oraya. Aha. Bu ne yapıyor gençler? Düştü. Kankicim vallahi bedavadan aşağı düştüm bak. Bak yemin ediyorum senin için üzüldüm ha. Arkadaşlar bak bir saattir bu adam çarpıyor ya. Oğlum artık bir geçmen lazım. Hadi koş. Koş kankim. Hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ve <laughs> oğlum bu adam.
Can we please do something else?
Lan bu adama yazık oldu ya. Sürekli düşüyor ya. Block Dash. Evet Block Dash Pro'ları geri geldi gençler. Hadi bakalım kankam güzel zıpladın.
Hasta la vista, baby.
Bak geldiği gibi. Geldiği gibi abi adama var ya yakınlaştırmadı bile gençler. Şimdi lavlı yer. Lavlı yerden kim gelecek kankim? <laughs> İkisine birden geldi ya. İkisine birden bir anda şey geldi. Alev topu. Alev topu da bazen güzel trollüyor arkadaşlar adamları ya. Oy! Ne yaptın lan uzaylı? Yalnız uzaylı. Maalesef öldün kardeşim.
Watch and learn.
Bakalım arkadaşlar bu ne yapacak? Oğlum aradan geçiyorsun ama ya. Aradan geçiyorsun ya. Arkadaşlar vallahi hile yapıyor bak. Oğlum ne güzel geçiyor lan aradan.
Congratulations, you played yourself.
Vallahi blokları hiç kullanmıyor gençler. Yan tarafa adam kullanıp geçiyor bak. Siz de böyle yapın gençler blok dash gelince ya.
Look at this dude.
Vallahi baksana abi. <laughs> Adam hiç bloklar olmadan kazandı abi ya. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Ekran önceki Stumble Guys videonu koydum. Bak mutlaka izleyin abi. Gerçekten çok efsane videolar. Bugünlük benden bu kadar. Tıklayın o videoları izleyin arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.